He.
Orada mı sorumuzu soralım, burada mı soralım? Hangisini istersiniz?
Hiçbirisini de istemem.
Ama biz sormak istiyoruz. Efendim, Ömer Çelik dün açıkladı kendisi. Dedi ki pazar günü İstanbul'da adaylarımızı açıklayacağız. İstanbul adayınızı da pazar günü İstanbul'da duyacak mıyız?
Duyacaksınız.
Peki sürpriz bir isim mi olacak yoksa tanıyor muyuz kendisini?
Şimdi çok ayıp. Bizim yapacağımız açıklamalarda A'dan Z'ye hepsi hem sürprizdir hem de inşallah partimizin yerel yönetim seçimlerindeki kazanma azminin ifadesi olacak hepsi.
Ankara adayını Ankara'ya mı bırakırsınız?
Onu da Ankara'ya bırakıyoruz.
Peki bize seçim
Onu da Ankara'da açıklayacağız.
beyannamesinde bizi neler bekliyor olacak Sayın Cumhurbaşkanı?
Seçim beyannamesini burada açıklayacağız.
Yeni konferans salonunda.
Tarihi belli mi acaba?
Yes.
15 Ocak'ta demiştik.
15'te. 15. Siz zaten bizden önce bunları öğrenmişsiniz. Hem burayı, bu güzel salonumuzu göreceksiniz.
Sloganın
Bu güzel salonumuzda sizlere bu strateji belgemizi açıklayacağız. Çiğdem, burada yemek de vereceğiz mi?
İnşallah.
bizler de davetli olacak mıyız?
Tabii ki davetliyiz. Efendim pazar günü kaç il adayı açıklanır? Kaç il bekleniyor?
Hemen hemen yarıya yakınını açıklarız. Kavga yok ama.
<laughs> Şu anda biz hazırlığımızı yan tarafa doğru yapmıştık. Sizi görünce bizler de geldik, siz de durdunuz. Teşekkür ederiz. O yüzden şimdi kameramanlar zorluk yaşıyorlar ister istemez.
Yok, gayet iyiler.
<laughs> Sizin de keyfiniz çok yerinde gördük efendim.
Her zamanki gibi.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Adaylar belirleniyor. Yaklaşık 40 ismin pazar günü İstanbul'da gerçekleşecek Kongre Merkezi'ndeki programda kamuoyuna açılmasını, duyurulmasını bizler de.